Öncelikli olarak tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Hava şartları da malum. Kötü bir hava. Güzel bir günde yapıyoruz. Hepinize öncelikli olarak hayırlı cumalar diliyorum. Şöyle başlayayım. Yalova Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi aday adayıyım. Daha öncesinde herhangi bir adaylığım ve siyasette çok uzun bir geçmişim yok. Bu sürece dahil oldum. Dahil olmamın en büyük sebebi Yalova Belediyesi kökenli olmam. Bunu her yerde dile getiriyorum. Neden dile getiriyorum? Çünkü 11 yıllık bir Yalova Belediyesi tecrübem var. Yani ben aslen avukatım. Ticaretle de uğraşıyorum aynı zamanda. Bir 8-9 yıl kadar da bir akademik kariyerim var. Hukuk derslerine girdim ve A grubu hukuk kadrolarında, yani hakim, savcı, müfettiş ve buna benzer üst düzey grup kadrolarında 8-10 yıl ders anlattım. Hem Yalova'da çok uzun dönem anlattım hem de çeşitli üniversitelerde ve şehir dışında bu dersleri anlattım. Akabinde bir hukuk bürosu açtım. Beraber avukat arkadaşlarımızla beraber Yalova Hukuk Bürosu'nu işletiyoruz. Yalova Hukuk Bürosu'nda faaliyet gösteriyoruz. Fakat bunlar belediye başkanlığı adaylığı için önemli mi? Önemli. Ama avukat olmak, kanunları bilmek, ticaretle uğraştığım alanda özellikle faaliyet gösterdiğim alan inşaat. Bunun da belediye açısından çok önemli ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani bir belediye başkanının hizmet üretirken en azından teknik kısımlara da hakim olmasının çalışacağı alt birimlerle daha uyumlu ve entegre olacağını düşünüyorum. Yani bir belediye başkanının çalıştığı birimlerdeki konulara hakim olması bana göre daha verimli bir çalışmayı getirecektir. Ama cümlemin en başındaki söylediğim yere geliyorum. Yani buradaki adaylık sürecimin en önemli noktası, aday olmamdaki en önemli sebep belediyeden 11 yıllık tecrübem. Şunu diyebilirsiniz, nedir bu tecrübe? Yani ne getirecek veya ne götürecek? Dün ben partideki kısa bir proje tanıtımında da bunu söyledim. İlk aday tanıtımında da bunu söyledim ve her zaman bunu gündeme getireceğim. Belediyenin içinde çalışan gazeteci abilerimiz de buna şahit olacaktır. İçinizde de var. Bir belediye başkanının neyi doğru yaptığında nasıl sonucu olduğunu, bir belediye başkanının neyi yanlış yaptığında nasıl sonucu olduğunu yerinde görmüş ve test etmiş bir insanım.
Yani benim belediyelerde en önemli gördüğüm hata, birinci hata, bunu hep söylüyorum. Belediye başkanının seçimi kazandıktan sonra geçirdiği süre zarfında bir dahaki seçime kadar geçen sürede gerçek manada belediyeyi tanıdığı andan itibaren bir sonraki seçim geliyor. Ve bu da yaptığı hatalardan ders aldığı anlamında aldıysa eğer yeni bir seçim sürecine girmesine kadar bir zaman geçiyor. Ve ikinci seçimde otomatik olarak Vefa Bey dışında biliyorsunuz Yalova'da üst üste seçim kazanan olmadı. Bu açıdan tecrübemi çok değerli görüyorum. Benim en tespit ettiğim hata, onu söyleyeyim. Yani eğer bir belediye başkanı olursam bu şehirde, belediye başkanlarında ben şu hatayı sezinledim. Her zaman tek bir kişinin üzerine bütün sorumluluğu vererek, bana göre çok nitelikli kadrolar oluşturmayarak belediye yönettiler. Bunun da aşağı yukarı 2009, hatta 2004, 2009, 2014 ve 2019 seçimlerinde ben birebir, 2019'da orada değildim ama diğer yıllarda birebir yerinde şahit oldum. Yani belediye başkanı gerçek manada danışmanlarla, yani profesyonel danışmanları kastediyorum bunu. Dün partide de bunu dile getirdim. Her yerde dile getireceğim. Yani bir belediye başkanının kesinlikle nitelikli çalışma mesai arkadaşlarından korkmaması lazım. Belediye başkanlarının en temel hatası oluşturduğu kadroların maalesef çok zayıf olması. Yalova'daki en büyük sıkıntı buydu. Benim gördüğüm buydu. Yani bir belediye başkanının başkan yardımcısı kadroları ve danışman kadrolarının maalesef ben Yalova'da işlevsel olmadığını gördüm. En önemli nokta bu. Tek bir kişi üzerinde bütün işlerin toplandığını, o kişinin hem muhasebeye baktığını, hem imara baktığını, hem fen işlerine baktığını, geri kalan işte mezarlık gibi, çöp gibi, hal gibi daha basit düzeydeki yerlerin diğer başkan yardımcılıklarına paylaştırıldığını, tek bir kişiye paylaştırılan ve tek bir kişinin omzuna verilen yükün de o kişiyi zamanla çok yıprattığını, bir nevi halkın önüne attığını ve o kişinin çok yıprandığını ve belediye başkanına da çok ciddi zarar verdiğini gördüm. Benim en önemli şeyim şudur. Yani dediğim gibi eğer bir gün bir şehre belediye başkanı olursam şunu göreceksiniz. Çok güçlü bir başkan yardımcısı kadrosu ve başkan yardımcısı kadrosundan çok daha güçlü bir danışman kadrosu. Ama bu danışmanlar başkan adına karar alabilen, başkana sormadan karar alabilen, inisiyatif kullanabilen ve kendi alanında uzman kişilerden oluşacak. Yani herkes belediye başkanıyla görüşmeyecek. Herkesin görüşmesi gereken bir başkan yardımcısı ve danışman olacak. Dün ben bunu partide dile getirdim ve dedim ki mesela her belediye başkanı seçildikten sonra partiyle arasında bir kopukluk oluyor ve zaman içerisinde bir problem yaşıyorlar. Bunu ben bütün partilerde gördüm.
AK Parti'de de gördüm, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de gördüm. Belediye başkanı ile partiler arasında zamanla bir kopukluk başlıyor. Benim dedim ilk yapacağım şey Cumhuriyet Halk Partisi ile belediye arasında mutlaka etkili bir danışmanlık sistemini hayata geçirmek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden birisi belediyeye geldiğinde başkan ulaşmasına gerek olmadan danışmanın kapısını çalarak bir ihtiyacı veya yanlış gördüğü bir şey varsa bunu iletecek. Danışman da bu durum kabul görürse danışman doğrudan talimat vererek bu sorunun çözümüne gidecek. Hızlı bir çalışma sistemi. Mesela basın için de aynı şeyi söyledim dün ben. Sizin içinizden bana yakınlığı uzaklığı hiç önemli değil. Hiç tanımadığım biri de olabilir. Ben bu konularda liyakate çok önem veren biriyim. Çünkü hayatımda da hep bu şekilde çalıştım. 2 üniversite bitirdim, yüksek lisans mezunuyum. Anayasa hukuku üzerine yüksek lisans yaptım. 2 yabancı dil konuşuyorum. Bunları hep kendimi geliştirmek için yaptım ve kendime bir ilke olarak edindim. Yani görevlendireceğimiz ve beraber çalışacağımız arkadaşlarımızın da bu liyakatta olmasına çok önem vereceğim. Mesela sizinle daha geniş kapsamlı, Allah izin verir inşallah bu sürecin sonunda o koltuğa oturursak, bütün gazetecilerin eksiksiz katılımının olacağı bir toplantı mutlaka düzenlemem gerekiyor. Gerekirse ayaklarına kadar gelip gelmelerini sağlarım. Siyasi düşüncesleri ne olursa olsun. Ve içinizden bana yakın uzak olmuş hiç önemli değil. En sevilen, en çok sözü geçen, en liyakatli, bu meslekte en çok kıdem sahibi olan ve hepinizin kabul görebileceği, yani %100'ünüzün olmasa bile en azından kabul görmese bile bir kısım tarafından mesleği etiğine ve bilgisine saygı duyulan birini mutlaka belediyede görevlendirmesini talep edeceğim. Ama bu görevlendirme normal bir çalışan olarak değil. Belediyenin basın birimi de ayrıdır. O ayrı çalışır. O ayrı bir konu ama sizin bana ulaşmanıza gerek olmadan doğrudan bu kişiyle iletişime geçerek belediye ile alakalı çalışmalarınızda ne sıkıntınız varsa, ne probleminiz varsa doğrudan belediye başkanına ulaşmadan bu süreci çözebilmenizi sağlamak gerekiyor. Bunu hem basında hem partiyle olan ilişkilerde hem imar alanında, ki bu da çok önemli. Bunda da mutlaka çok üst düzey bir destek alınması gerekiyor. Yani 99 depremi biliyorsunuz Yalova'da çok yıkıcı bir etki yarattı. Aslında bir nevi Yalova'nın tekrar modernizasyonu için yeni bir süreçti ama doğru kullanılamadı. Bugün bana göre, yani katılırsınız katılmazsınız ama Yalova'da çok ciddi bir çarpık yapılaşma var. Bazı mahalleleri neredeyse içine girilmiyor. Yani uzun vadeli bir planlamayla mutlaka Yalova'nın hem kat durumu hem şehir planlaması mutlaka profesyonel bir şekilde yapılmalı. Yani nasıl Cumhuriyet ilk kurulduğunda ilk yapılan şey planlama oldu. İzmir İktisadi Kongreleri oldu. Bir süreç başladı. Bunun da ben Yalova için olması gerektiğini, yani ilk başta ilk 4-5 ayın planlamayla geçmesi ve daha sonrasında bu bağlamda günlük, anlık İmar değişiklikleri değil, uzun vadede <clears throat> Yalova'nın 1 yılını, 3 yılını, 5 yılını hatta 20 yılını planlayacak şekilde bir planlamayla sürecin çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu kapsamda da gene çok profesyonel üniversitelerden, hocalardan uzman görüşlerinin alınması gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda da bu koordinasyonu sağlayacak çok etkili bir danışmanlık sisteminin gene belediyede olması gerektiğini düşünüyorum. Sizin de malumunuz fay hattı üzerinde oturuyoruz. Sürekli bir deprem söylentisi var. Ben de ilk üniversitem kamu yönetimiydi. Sonra anayasa hukuku üzerine yüksek lisans yaptım. Sonra hukuk fakültesini bitirdim. Bitirme tezim depremlerdi ve ben depremleri incelediğimde, depremler üzerine tez verdiğimde şunu gördüm. Bu coğrafya bugün yarın değil aşağı yukarı 5000 yıllık bir deprem kuşağı. Yani her 30 yılda bir, her 100 yılda bir Büyük İstanbul depremi denilen aslında bize daha yakın olan bir fay. Ve Altınova açığından geçip bu adaların önünden geçen diğer fay, en büyük faylar ve ufak diğer faylar da mevcut. Yani sürekli bir deprem kuşağındayız ama baktığınız zaman bana göre Mustafa Bey bir açıklama yaptı. Yalova'nın %65'ini kentsel dönüşüme soktuk diye. Bilmiyorum, siz kentsel dönüşüme giren bir yer gördünüz mü? Ben görmedim. Yıkılıp yapılan bir yere şahit oldunuz mu? 2-3 tane bina dışında ben şahit olmadım. %65'lik bir rakam açıkladı. Yani reel manada gerçeği yansıtmayan bir rakam olduğunu düşünüyorum ben bunu. Yeni yapılan yerler kentsel dönüşüm kapsamında değerlendirilirse böyle bir rakam çıkar ama yeni yapılan binaları kentsel dönüşüm kapsamında düşünemeyiz. Yalova'nın Merkez Mahallesi Bahçeli Evler, Süleyman Bey, Fevzi Çakmak Mahallesi'nde binaların %98'i veya 9'u belki eski bina. Şimdi bu binalarda baktığınız zaman hiçbir kentsel dönüşüm faaliyeti yok. Yarın öbür gün olası bir deprem kuşağında, olası bir deprem durumunda bu binaların ne kadar sağlamlı veya ayakta kalması bence çok zor. Çünkü kendim de inşaatın içinden gelme bir insanım. Yıllardır bu sektörle uğraşıyorum. Yani avukatlıkta verdiğim mesai kadar inşaata da mesai verdim. Olası bir depremin yıkıcı etkileri beni Yalova için çok korkutuyor, onu söyleyeyim. Ve bana göre çok hızlı bir şekilde, yani İstanbul'da bu iş bir tık daha hızlı gidiyor şu an. Yalova'da hiç gitmiyor. Yani biliyorsunuz Bağlarbaşı Mahallesi'nde büyük bir kentsel dönüşüm süreci başladı. Oradaki vatandaşlar tahliye edildi ama orada da şu an süreç çok ağır işliyor. Yani bence göreve gelen ilk belediye başkanının, ben kendim için de söylüyorum, başka bir arkadaşımız gelecekse de böyle olmalı. Kentsel dönüşüm birinci önceliği olmalı ve bu konuda destek alarak mutlaka Yalova'nın çok hızlı bir kentsel dönüşüm süreci tamamlanmalı. Dediğim gibi bu üzerinde tartışılacak bir konu. Burada devlet desteği, belediyenin ekstra desteği veya kat artışı, yani kentsel dönüşüm alanları için söylüyorum bunu.
İlave katlarla mutlaka insanları kentsel dönüşüme razı ederek, bir şekilde ikna ederek insanların yaşamları garanti altına alınmalı diye düşünüyorum. Aksi halde kentsel dönüşüm sürecini geciktirirsek belediye olarak da belediye başkanı olarak da bu sorumluluk ileride hepimize çok ciddi faturalar çıkartabilir. En önemlisi bunu görüyorum. Bunun dışında Yalova'da bana göre çok ciddi bir otopark sorunu mevcut. Yani Yalova'nın çok ciddi bir nüfus artışı var. Yarın öbür gün OSB'ler tamamlandıktan sonra biliyorsunuz çok ciddi bir tersane süreci var. Bunların birçoğu Yalova'da oturuyor. Bu nüfus artışı bu şekilde devam edeceği öngörülüyor. Yani 500 bin lira dayanmış durumda genel manada. Ben uzun vadede 1 milyona yakın bir nüfusun da Yalova'da barınacağını düşünüyorum. Böyle bir nüfus durumunu göz önüne alırsak eğer, yani herkes merkezde sıkışmış ama merkezde de mevcut otoparklar özellikle yazın hep kapalı durumda. Yani insanların arabayı park edebileceği bir alan kalmıyor. İstanbul Caddesi dediğimiz eski ismi Karamürsel Caddesi olan caddenin bugün akşam saat 5.30'da çıktığınızda İsmet Paşa Mahallesi'ne ortalama gidiş süreniz 45-50 dakikayı buluyor. Yani normal şartlarda şu an biz arabaya binsek, kontağı çevirsek aşağı yukarı 50 dakikada Sarıyer'e gideriz. Veya 50 dakikada Kadıköy'e rahat gideriz. Ama maalesef Yalova içerisinde 1,5 kilometreyi 45-50 dakikada aldığımız zamanlar oluyor. Yani bunlar Yalova'nın bence bugün çok ciddi sorunu, yarın kronikleşmiş bir sorunu olacak. Böyle düşünüyorum. Bu kapsamda buna bağlı olarak, nüfus artışına bağlı olarak çöplerin toplanması, altyapı hizmetleri, devlet su işleriyle görüşülerek bence 1980 yılında yapılmış olan bir barajımız var hala biliyorsunuz. Hani baraj yapmak belediyenin görevi değil belki ama mutlaka belediye başkanının bu konuda muhalefet partisi olsa bile olası bir iktidar değişikliğinin olmadığını varsayarak konuşuyorum. Mutlaka gerekli yerlere bu durumu acil olarak bildirerek, yani düşünebiliyor musunuz? 1980 yılında yapılmış bir barajı kullanıyoruz hala. Benim bildiğim kadarıyla 1980 yılında Yalova nüfusu ortalama 75 bindi. Merkez nüfusu daha düşüktü. Yani 75 bin nüfuslu bir şehre göre yapılmış olan bir barajın bugün 400 binlerde, ileride 500 binlerde olacak bir nüfusa halen cevap vermesinin mantığı hiç olmadığını düşünüyorum. O sebepten mutlaka kentsel dönüşüm sürecinin peşine, otopark süreci ve peşine de mutlaka devletin ilgili kurumlarıyla görüşülerek acil bir ivedi olarak Yalova Barajı'nın mutlaka yenilenmesi ve genişletilmesi gerekiyor. Yani olası bir küresel iklim değişikliği zaten kapıda, bunu hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani olası bir durumda eğer bir susuzluk sıkıntısı çekildiğinde 2-3 ay yağmur yağmadığı takdirde Herkes acaba ne olacak, acaba susuz mu kalacağız diye bir endişeye kapılıyor. Bunun da mutlaka önüne geçmemiz gerekiyor. Bu da çok önemli bir sorun. Bunun dışında şunu söyleyeceğim son olarak da. Ben belediyede çalışırken hep şunu soruyordum kendime. İnsanları biz neden belediyeye getiriyoruz? Yani yaşlı, biliyorsunuz Yalova'nın eski ismi Emekli Şehri diye geçiyordu. Şu an gene çok emeklinin ve çok yaşlı vatandaşımızın yaşadığını düşünüyorum. Böyle bir şehirde bence bunu her mecrada dile getiriyorum. Olması gereken de şudur diye düşünüyorum. Belediyenin tek bir merkezde değil, mutlaka her mahallede ufak portatif belediyeler kurması gerektiğini düşünüyorum. Yani insanların belediyeye gelmeden su parası yatırabilmesi, emlak parası yatırabilmesi, emlak beyanı verebilmesi, gerekirse imar durumu alabilmesi ve belediyede yapılacak temel şeylerin başvurularını ve alabileceği evrakların tüm mahallelerden temin edilebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani eğer mahallelerde belediyeciliği, biliyorsunuz Yakup Bey bu konuda bir önceki dönem bir mahalle ofisleriyle alakalı bir süreç başlatmıştı. Kısmen de başarılı olmuştu ve o süreçte bağımsız da burada seçim kazanmıştı. Daha sonrasında bunu ilerletemediği için ben tekrar kaybettiğini düşünüyorum. Her belediye başkanının bence mahallede çok etkin olması lazım. Belediye başkanlığında kaldığı süre zarfında belediyenin mutlaka her mahallede bir alanının olması lazım. Yani her mahallede bir belediye hizmetinin yoğun şekilde merkez binası kadar olmasa da %60-70 oranında verilebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Niçin böyle? Çünkü siz ne kadar mahallelere inerseniz, siz ne kadar mahalledeki insanlarla kısa zamanda ve kısa sürede bağlantı kurabilirseniz, mahalledeki insanların şikayetlerine de o kısa sürede ulaşırsınız arkadaşlar. Yani bugün belediyeye gelip bir belediye başkanına bir insan ulaşması çok kolay değil. Çünkü randevu almak, o yoğunlukta bulunmak, o yoğunluk içerisinde derdini anlatabilmesi çok kolay bir şey değil. Çünkü herkes gelip bir şey anlatmak istediğinde zamansal olarak bunu sıkıştırmak çok kolay bir durum değil. Ama dediğim gibi biz belediyeleri hizmeti sokağa taşırsak, mahallelere taşırsak çok rahat bir şekilde mahallenin tüm şikayetlerini, isteklerini, önerilerini belediyeye çok hızlı bir şekilde alıp çözebiliriz. Çok hızlı bir koordinasyon sağlayabiliriz. Demin bahsettiğim danışmanlık sistemlerinden bir tanesi de bununla alakalı olacaktır. Yani mahalle bazlı belediyeciliğin başında da çok uzman bir danışman veya başkan yardımcısı arkadaşımızın koordinesinde şimdiye kadar yapılmamış olan mahalle bazlı bir belediyecilik benim kafamda var. Ve insanları ben belki de hiç belediye binasına getirmeden tüm belediye hizmetlerini bulunduğu sokakta ve mahallede tamamlamak en büyük hedeflerimden bir tanesi benim. Yani evinden çıktığında en fazla 200-300 metre yürüyerek belediyenin hizmet binasına gidip orada belediye ile alakalı yapması gereken her şeyi yapıp tekrar evine dönecek. Yani zaman kaybetmeden, para harcamadan tekrar evine dönebileceği bir sistem. Benim belediyede en büyük hayalim budur.
Çalıştığım dönemde de hep bunu düşünüyordum. İnsanlar niye buraya kadar geliyor, niye bu kadar yoruluyor, niye bekliyor, niye sıra alıyor? Yani biz bunları niye mahallelerle yapmıyoruz diyordum. Şimdi böyle bir fırsat Allah nasip etti. Eğer tamamlanırsa ve ben bir gün o koltukta oturursam ilk yapacağım şeylerden bir tanesi de bu olacak. Ama cümleme başlarken şunu söylemiştim arkadaşlar. Yani ben hayatımda da, iş hayatımda da, ofiste de çalışma arkadaşlarımdan da bazıları burada var. Şahitlerdir bu konuya. Ben iş paylaşımını çok seven bir insanım. Kendi üzerimdeki işi dağıtmayı çok seven bir insanım. O yüzden benim olası bir belediye başkanlığı durumunda siz de buna şahit olacaksınız. Dediğim gibi kendi işinizle ilgili bir muhatap mutlaka bulacaksınız. İş bölümünün kesinlikle dağıldığı, bir başkan yardımcısının diğerinin önüne geçmediği, ya diğerlerini boş ver, asıl bu ne derse bunun sözü geçer modelinin kesinlikle olmadığı, her başkan yardımcısının eşit güçlü olduğu, her danışmanın eşit güçlü olduğu, bir başkan kadar söz söyleme haklarının olduğu, bir başkan kadar çözüm üretebilme potansiyellerinin olduğu bir belediye çalışma sisteminin olmasını istiyorum. Benim öne çıkmadığım, bir ekip olarak hepimizin öne çıktığı, bir danışmanın da bir belediye başkanı kadar sokakta saygı gördüğü, bir başkan yardımcısının da bir belediye başkanı kadar sokakta saygı gördüğü, çünkü karar alabilen bir başkan yardımcısı, icrai bir başkan yardımcılığı sisteminin mutlaka gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben benden önceki birçok belediye başkanının yaptığı hatayı yapmayacağım. Yani ben çok profesyonel bir ekiple ve profesyonel insanlarla çalışmayı istiyorum. Bunu dediğim gibi siyasi olarak sağlayamazsam danışmanlık hizmetleriyle bunu mutlaka yapacağım. Ben başarının her zaman profesyonel ve liyakatli insanlarla geldiğine inanan bir insanım. Hiçbir zaman bu konuda da kompleks duymayacağım. Benden çok daha başarılı, eğitimli, kariyerli insanları kendi ekibimde olmasını çok isterim. Bir gün bunlar benim önüme geçer, önümü keser, baltalar veya her istediğimi yapmaz mantığıyla hiçbir zaman hareket eden bir insan değilim. Hiçbir zaman da bu şekilde olmayacağım. Bu kapsamda dediğim gibi hem tecrübelerimin hem eğitimimin Yalova'ya faydalı olacağını düşünüyorum. Sizinle de bu kapsamda buraya geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için ve kısa da olsa en azından ilk yapacağım, yani belediyede başkan olursam kafamdaki ilk bu söylediklerim. Önce içsel bir personel reformu, demin bahsettiğim gibi, sonra da kentsel dönüşüm, otopark ve bahsettiğim mahalle bazlı belediyeciliğin çok hızlı bir şekilde işlemesi ilk önceliklerim ve mutlaka dediğim gibi hükümetle, devletle bağlantıya geçerek çok ciddi bir baraj sorunu olduğunu düşünüyorum. Çok ivedi bir şekilde bunun çözümlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize de. Çok vaktinizi almayacağım çünkü Cuma bugün bizim de partide bugün mülakatlarımız olacak. Sizin herhangi sormak istediğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz. Aksi halde de hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz, zaman ayırdınız. İnşallah ilerleyen zamanlarda sık sık daha yoğun bir şekilde görüşürüz.
Numaramı ben sizin numaralarınızı da alacağım. Kendim size de yazacağım. Şahsi olarak da her konuda bana ulaşabilirsiniz. Şu anda da ulaşabilirsiniz. Tek aday olursam inşallah o zaman da ulaşabilirsiniz. Belediye başkanı olursam o zaman da ulaşabilirsiniz. Ben telefonlara mutlaka o gün içinde bakan biriyim. Anlık ulaşılmasa da mutlaka dönerim. Çünkü zaten mesleki olarak da çok yoğun telefon trafiği olan biriyim ama mutlaka herkese bir şekilde dönerim. Şahsi olarak da hepinizin de telefonunu alıp dediğim gibi kendimi de o bağlamda sizinle iletişimde olmak isterim. Teşekkür ediyorum hepinize tekrardan katıldığınız için.